Merhaba, Madalyonun Bilinen Yüzüne hoş geldiniz. Ben Cüneyt. Geçen haftaki Batıl İnanışların tarihi bölümünde de bir ara söylemiştim şamanizm podcast'i yapacağım diye ve işte şimdi şamanizm bölümüyle karşınızdayım. Ve nereden nasıl başlayıp nasıl bir başlık sıralaması yapacağımı bir türlü kestiremiyorum. Bu sebeple biraz oradan biraz buradan ara ara da böyle tekrar başa git gelli bir şey olacak gibi gözüküyor. Çünkü şamanizm iki kere ikinin dört ettiği netlikte ve açıklıkta bir inanış sistemi değil. İnanış sistemi diyorum çünkü şamanizmin din olmadığına dair yaklaşımlar ağırlıkta ve günümüz şamanları da ya da daha doğrusu şamanistleri de din denmesinden hiç hoşlanmıyorlar. Gerçi şamanizmin içindeki her parametre için farklı farklı yaklaşımlar geliştirilmiş. Ben burada Yusuf Ziya Yörükan ve Abdülkadir İnan gibi hocalar ile Eliade'nin tespitleri doğrultusunda olan yaklaşımlar üzerinden ilerleyeceğim. Bu kanalda anlattığımız herkesin çocukluğuna inmek malumunuz üzere adetimiz oldu çıktı. Şamanizmin de en başı nerede nasıl başlamış ona bir bakalım. Şimdi şamanizmin isimsiz olarak geçirdiği binlerce yıl var. Sonra bir yerde bir dönemde adının şamanizm diye konulup tanımlanıp ve günümüze kadar uzadığı bir de bir dönemi daha var. İşte bu yüzden şamanizmin köklerinin nerede başladığı flu bir konudur. İnsanlık tarihiyle eş zamanlı olduğu düşünülüyor. Yani insanın kendisini bilmesiyle başlıyor bir bakıma. Bu da Neolitik döneme yani milattan önce on beş bin, on üç binli yıllara denk geliyor. Cilalı Taş Devri de deniyor bu döneme. O dönemki mağara resimlerinde izlerine rastlamak mümkün. Tabi bu zayıf bir delil ama başlangıcını insanlık tarihiyle almamızda herhangi bir sakınca yok. Bugün hayatımızdaki davranışların çok büyük bir kısmı şaman atalarımızdan gelmektedir. Nazar inanışı, gidenin arkasından su dökmek, su içerken başı dik tutarak içmek, kurşun dökme, tahtaya vurmak ki bunu geçen haftaki podcastlere değinmiştik. Sonra kırk mevlütü ve bebeklerin hani kırk uçurması dedikleri adet, köpek ulumalarının uğursuz saymak, gece tırnak kesmenin uğursuz sayılması, çaput bağlamak, bir yere sağ ayakla girmek, eşiğe basmadan girmek, Tanrı'nın yukarıda olduğu hissiyle göğe bakarak dua etmek, Akdeniz ve Karadeniz'in isimleri, cin ve börü gibi yaratıkların ismini anmadan hani üç harfliler denir ya, bunun gibi söylemler geliştirmek, mezar taşı kültürü, geline kırmızı kurdele bağlamak, kına yakmak, cebinde okunmuş pirinç ile gezmek, geceleri ıslık çalmanın uğursuz sayılması gibi daha pek çok davranış ve inanış şekli şamanizm kökenlidir. Şöyle bir bakınca bugün bu coğrafyada yaşayan bizlerin hayat kültürü çok ciddi bir kültür mozaiğidir gerçekten de. Baskın bir Arap kültürü ile devşirilmiş İslam inancı ile Orta Asya kültürlerinin şamanizm kökenli davranış modellerinin harmanlanmış halini yaşıyoruz günlük hayatlarımızda. Tabi Diyar-ı Rum olarak anılan coğrafyamızın Antik Yunan ve Antik Roma miraslarının da üzerinde yaşıyoruz resmen. Bana öyle geliyor ki bugün yaşadığımız Pek çok çatışmanın da sebebi sanki bu büyük mirasları yanlış ya da eksik öğrenmemizle ilgili sanırım. Neyse. Şimdi şaman kelimesi ilk kez Tunguzca'dan Rusça yolu ile Batılılarca isimlendirilmiştir. Şamanizm her ne kadar Orta Asya tandanslı olsa da Amerika kıtasında da vardır ama adı şamanizm olarak geçmez. Yani şamanizm aslında genel bir isim. Bu kendi alt kültürlerinde ayrı ayrı isimlerle de anılmaktadır. Bu Neolitik dönem inanışının Amerika kıtasına da yerleşmiş olması aslında garip bir durum. Çünkü biz bugün biliyoruz ki Homo sapiens Afrika'da evrimleşip Asya ve Avrupa'ya yayılırken aynı anda Amerika kıtasında da başka bir insanın ortaya çıkış evrimi yoktur. İşte bunu uzmanlar şöyle açıklıyor. Dünya haritasını açık olarak değil de küre olarak gözünüzün önüne getirdiğinizde Kuzeydoğu Asya ile Kuzeybatı Amerika arasında sadece doksan iki kilometrelik bir Bering Boğazı var. Heh, işte şimdi geldik mi o meşhur efsaneye? Buzul çağında bu boğazın buz tutup Asyalı kavimlerin bir bölümünün Amerika kıtasına geçtiğini biliyoruz artık. Şimdi bu teori uzun yıllar uçuk kaçık bir teori olarak kaldı, evet, ama bu iki kıtanın arasının bir iki kilometre kadar olduğu, hatta bırak bir iki kilometreyi, iki kıtanın birbirine yapışık olduğu yıllar da vardı. İşte böyle bir dönemde gerçekten de Amerika kıtası halkını oluşturacak olan Asyalı kavimler gerçekten de Amerika kıtasına geçtiler. Yani Kızılderililer Türktür demiyorum. Kızılderililer Kızılderilidir. Türkler de Türktür. Ama Asyalı kavimlerin oraya geçtiği de gerçektir. Ve Kuzey Alaska ile Kanada üzerinden yıllar içerisinde aşağılara inerek tüm kıtaya yayıldılar. E tabi şamanizm de bu insanlar üzerinden kıtaya yayılmış oldu. Peki neydi bu şamanizm? Ne yapıyorlar? Tanrıları kimdi? İnanç sistemleri nasıldı? Şamanizmde yaratıcı bir tanrı kavramından daha çok ruhlar ve atalar vardır. Kült deniyor bunlara. Ruhlar kültü, atalar kültü ya da doğa kültleri vardır. Tanrı yoktur değil, tanrıları var ama bu kültler daha önemli bir pozisyonda ve bunlarla ilişkili katmanlar vardır. Üç ayrı katman halindedir yaşam. Yer vardır, içinde yaşadığımız fiziki dünya bu ve aramızda gezdiğine inanılan tüm diğer ruhani varlıklar da bu yerde, yer katmanında yaşamaktadır. Gök vardır ve yeraltı vardır. Öte alemi sembolize ettiği gibi aynı zamanda vicdanı da ifade eder bu. Şamanizmin ortaya çıktığı dönemlerde topluluklar anaerkil bir sosyal yapıdaydı. Kadının yeri çok önemliydi sosyal hayatta. Zaten şaman ayinlerine öncülük eden rahip de kadın olurdu. Buna bazı topluluklar gam ya da kam derler. Mesela Moğollar böge ya da bö derler. Kırgızlar baksı diyor. En başta dediğim gibi her toplumda farklılık gösteren halleri vardır. Yazılı kutsal bir metni de olmadığı için nüanslarda ayrışmalar çoktur. İşte avcı toplayıcı olan bu toplumlarda, yani henüz yerleşik yaşamın olmadığı dönemlerden bahsediyoruz. Avcılık ile genelde erkekler, bir kısımda kadın ilgilenirken toplayıcılık faaliyetlerini kadınlar yürütüyordu. Yani bitkilerle fazlasıyla ilgiliydiler. Otacı da denilen bitkiler konusunda uzmanlaşan kadın kamlar bu bitkilerden ilaçlar da hazırlamaktaydılar. Zaten şamanın asli görevlerinden biri şifa buldurmaktır. Şaman içinde yaşadığı toplumun hekimidir. Şifa bulmak isteyen ve öte alemdeki ruhlarla bağlantı kurmak isteyenler bu kadın kama giderlerdi. Erkek şamanlar da vardı ama çok çok azdı. Kadın şamanların gücü bariz daha fazlaydı o toplumlarda. Kadının olmadığı yerde kamlık yapan erkekler de vardı. Onlar da zaten uçlarında ziller olan etekler giyip ayinleri o şekilde yönetiyorlardı. Hatta Türkçedeki etekleri zil çalmak deyimi de tam olarak buradan gelmektedir. Gerçi bu deyişi hangimiz günlük hayatımızda kaç defa kullanmışızdır acaba? Yani ben hiç kullandığımı hatırlamıyorum. Bu erkek kamlar yine kadın kam etkisine yaklaşmak için saçlarından da bir tutamı uzun bırakırlar. O derece önemlidir işte. Şamanizmin kökleri insanlık tarihi kadar eski zamanlara ulaştığı için ortaya çıkışı da tartışmalıdır aslında. Ama her şeyde olduğu gibi şamanizm de evrimler geçirmiştir. Her dönemde, her toplumda değişik özellikler kazanmıştır. Asya'daki Türkler üç bin yıldan daha fazla şamanizm inanç sistemiyle yaşamıştır. Amerika halkları ise işi farklı boyutlarda ele aldı. Şimdi şamanizmde transa geçerek ruhlar alemiyle iletişim kurulduğu için transa geçmeyi kolaylaştıran maddeler bulmuşlardır. Ayayuşka ya da Ayahuasca da denilen bir bitki var. Ben uzun yıllar hep Ayayuşka diyordum ama bu araştırmamda Ayahuasca diyenlerin çok fazla olduğunu görünce bundan sonra da Ayahuasca demeye devam edeceğim. Bu Ayahuasca bitkisinden yaptıkları acı bir çay ile transa geçtikleri biliniyor. Bugün hala daha bu Ayahuasca ayinleri için Peru'ya özel turlar düzenleniyor. Belki de on bin yıllık bir gelenek bu. Yalnız şimdi burada bazı yanlış anlaşılmalar da var. Bu Ayahuasca çayı öyle kafayı bulmak, kendinden geçip sarhoş olmak gibi bir durum değil. Transa geçişi sağlamak için beynin ön bölgesindeki epifiz bezini uyarmak için kullanılan bir yöntem. Gerçi Kuzey Avrupa'daki Sami şamanları da halüsinojen mantarlar kullanıyorlardı. Şimdi bu ayahuasca çayını da tüketmek için uyulması gereken bir diyet vardır. Bu çayı bu diyete uymadan tüketenler inanılmaz derecede kusarak hastalanıyorlar. sekiz dokuz gün boyunca bitkisel beslenerek et tüketilmeden geçirilen bir süreçten sonra bu ayine katılmak gerekiyor. Tabii bir de şu var, bu ayine katılmak vaadiyle insanları kandıran bir dünyada şarlatan var. Yani öyle heves edip bir maceraya çıkmadan önce iki kere düşünmek gerek. Zaten böylesi kadim bir ritüelin ticarileşmiş olması sizi direkt bence uzak tutmalı. Bu ayinler şöyle yapılıyor. Transa geçen kam kendi dilinde saatlerce dua okurken ritmik bir davul sesiyle kendinden geçiyor. Ve ruhlarla bağlantıya geçiyor bu arada. Onlardan bilgiler ve kehanetler alıyor. Ve dönüp kabilesine bunları anlatıyor. Bu ayinler bir de şunun için yapılıyor. Bakın burası ilginç. Ölen bir kimsenin ruhu hemen öte aleme geçemeyebiliyormuş. Ölümünün kırkıncı günü geldiğinde düzenledikleri ayinle şaman Ölen kişinin ruhunun öte aleme geçmesini sağlarmış. Ne kadar tanıdık bir hikaye değil mi? İslamiyet'te de kırk mevlüdü denilen bir adet var mesela. İşte bu gelenek tam olarak buradan gelmektedir. Sufilerde de şamanizm öğretilerine rastlamak mümkündür. Semazenlerin ritüelleri de şamanizm kökenlidir. Hatta Alevilikteki semah ibadeti de neredeyse hiç değişmeden şamanizmden Aleviliğe geçmiş bir ibadet şeklidir. Şamanizme göre her şey ama her şey bir bütünün parçasıdır. Bu da işte İslamiyet'teki enel hak kavramı ile özdeştir. Yani Tanrı'nın kişide vücut bulduğu veya kişinin varlığının Tanrı'nın varlığı içerisinde eriyip yok olduğu inancı ile özdeştir. Şimdi şamanizmin tarih öncesinden günümüze kadar uzandığı aşikar bir gerçek. Günümüz modern dünyasında altı yüz elli bin civarında şamanistin olduğu bilinmekte. Tabii bu şamanlar tarih öncesinin dönemdeki gibi çadırlarda, bozkırlarda ya da ormanlarda yaşamıyor. Modern hayat içerisinde formal işleri güçleri olan insanlar bunlar. Şamanist olmayıp da çözemedikleri bazı sorunlar için şaman ayinlerine katılan insanlar da var. Alkol, sigara gibi bağımlılıklarından kurtulmak için bile bu yolları kullananlar var. Fayda görüyorlar mı bilmiyorum ama bunların yapanların olduğunu biliyorum. Tabii bunlar tartışmalı mevzular. Ölmüş aile bireyleriyle bağlantıya geçmek için de bu ayinleri kullanan insanlar var. Çünkü şamanizme göre ruh ölümsüzdür ve tekrar tekrar dünyaya geliyor. Bunun sebebi olarak da bir görevi ya da bir misyonu olduğu fikri ileri sürülüyor. Reenkarne olan ruh varoluş amacını tamamladıktan sonra öte alemdeki ebedi hayatına geçiş yapıyor inancı hakim. Ama kendi içinde bu konuda da bazı tartışmalar mevcuttur. Bunu da hemen ekleyelim. Ritüeller zamanla dine mi dönüşmüştür yoksa ritüeller zaten bir dinin içinden mi çıkmıştır gibi bir soru vardır araştırmacıların gündeminde. Yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan hikayesi gibi bir bakıma. Bu yüzden en başta da dediğim gibi iki kere ikinin dört etmediği bir mecra bu. Her bölgede farklılık gösteriyor oluşu kesin yargılar bildirmekten uzak tutuyor insanı. Tuva şamanizmi vardır, Hakas şamanizmi, daha kuzeyde Yakut şamanizmi, güneylere inince Moğol şamanizmi vardır. E, Latin Amerika'da da başka bir şamanizm var diyoruz. Aslında tüm dinler gibi şamanizmde de farklılıklar göstermektedir. Şimdi Emevi İslamiyeti ile Abbasi İslamiyeti hep farklı olmuştur. Evet, özde bir şeyler aynı ama detaylarda ve toplumsal hayatta bambaşka. İran Cumhuriyeti Müslümanları ile Myanmar Müslümanları aynı yoldan yürümüyor mesela. Tabii siyasi ve politik faktörler de bu işte çok etkili. Dolayısıyla milattan önce Sibirya'da yaşayan bir şaman ile iki bin yirmi dörtte Kadıköy Moda'da yaşayan bir şaman aynı yoldan yürümeyecektir. Şimdi eski Orta Asya Türklerinde gök tanrı inancı vardır evet ama şamanizm ile iç içe geçmiş bir durumdur bu. Yani bunları birbirinden ayırmak zordur. Bu pagan kültürlerin doğası gereği yazılı ve kutsal saydıkları bir kitabı da olmadığı için incelemesi, araştırması hep çok zor olmuştur.
İşte bu yüzden Avrupalılar olsun, dönemin Müslüman Arap toplumları olsun birçok konuda yanılgıya düşmüşlerdir. Mesela şaman toplumlarda putperestlik yoktur ya da ateşe tapma diye bir şeyleri yoktur. Ha, heykel yapmak vardır. Atalar kültü dedikleri bir kültü var. Ölmüş olan atalarının ruhlarının topluma hala daha göz kulak olduğu inancı vardır. Atalar kültüne saygı anlamında atalarının yüzlerini heykelleştirmişlerdir. Bu heykelin önünde ritüeller yapmak da vardır ama o heykeli putlaştırıp ondan bir medet ummak gibi bir inanç sistemleri yoktur. Buna rağmen günümüzde bile şamanların putlara taptığına dair yanlış bilgiler mevcuttur. Bu da tabii şuradan geliyor. Dönemin Arap toplumu İslamiyet öncesi putperest inanış ile ciddi mücadeleler verdiği için inanışa dair tecrübesi de bununla sınırlı. Bu yüzden heykel kavramına ya da sanatına sert bir bakış açısı geliştirmişlerdir. Toplumsal bir refleks aslında bu. Mesela Kaşgarlı Mahmut eserlerinde şamanlardan dağa taşa tapan putperestler diye bahseder. Yani anlatabildim mi tam olarak emin değilim ama mesela mezar taşı kültürü de şamanlardan gelen bir adettir. İslamiyet'te mezar taşı yoktur. Çünkü İslamiyet inancına göre ölümden sonra ruh ile bir iletişim yoktur. Şamanistlerde ise bütün bir hayat ruhlarla etkileşim şeklinde geçiyor. Buradaki sorun çift taraflı aslında. Şamanların kendilerini anlatmak, inanışlarını yaymak gibi bir derdinin olmaması, yani tebliğci bir taraflarının olmaması onları daha da içe kapanık ve anlaşılmaz hale getirirken diğer taraftan da semavi dinlerin yıllarca paganizm ile mücadele vermesiyle gelişen bir put alerjisinin olması durumu bu hale getirmiştir. Bu Sibirya halklarını dinsiz olarak sayan çok fazla sayıda araştırmacı var maalesef. Şimdi dinlerde kendini tekrar eden aynı gün, aynı saatte, aynı ibadeti yapmak gibi durumlar var ya, haliyle bu kültürü din olarak yaşayan kimse bizim şamanlara bakınca bunlar dinsiz diyebiliyor. Çünkü şamanlarda böyle motomot bir ibadet sistemi yok. Namaz disiplini ya da kiliseye gitme gibi bir disiplinleri olmadığı için inançsız olarak değerlendirilmişlerdir. Tengri inancının şamanizmden ufak farklılıklarla ayrılması din olarak sınıflanmasını sağlamış onun. Cennet, cehennem ve şeytan anlayışı Tengri inancını dinleştiren faktörlerden olmuştur. Gerçi aynı dönemlerde İslami uygulamalarda da ciddi farklılıklar var. Aynı bugün olduğu gibi. Mesela İbn Batuta'nın bir seyahatnamesi vardır. Bir iki yıl önce bu seyahatnamelere epey bir kafayı takmıştım. Evliya Çelebi'nin, Marco Polo'nun ve İbn Batuta'nın seyahatnamelerinin hepsini okudum. Orada da şöyle bir durum var mesela. Şimdi İbn Batuta Faslı bir Müslüman bilgin ve seyyah. Bizim Türk topraklarına yani Anadolu'ya bin üç yüzlü yıllarda geldiğinde Türk İslamiyet'ini yadırgamışlığı var. Hem buralara hayran kalmış çünkü gittiği yerlerde çok iyi ağırlamışlar onu. Hem de yani bunlar da Müslüman ama yani nasıl işler bunlar gibilerinden bazı şeylerle yadırgamış. Bu çok normal. İnanış tek olabilir ama toplumsal kültürler rengarenk. Tıpkı şaman rahipler gibi rengarenk. Bu arada bu rahiplerin yani kamların az önce de dediğim gibi asli görevleri hekimlikti bir bakıma. Ama zaman içerisinde bazı değişiklikler oldu. Ak kamlar ve kara kamlar diye ayrıştılar. Bir de otacı kamlar diye bir kam grubu oluştu. Bu arada bir kavram kargaşası olmasın diye şunu belirtmem gerekiyor. Şaman ya da kam, rahibin yani Ritüeli yapanın sıfatıdır. Buna inananlara şaman değil şamanist deniyor. Hani Müslüman Hristiyan kelimelerinin cümledeki kullanımı gibi değil. Yani sen Müslümansın, sen Hristiyansın, sen de şamansın demek yanlış işte. Şaman rahibin adı. Bunun peşinden gidene şamanist diyoruz. Şimdi dönelim şu bizim kamlara. Otacı kamlar zamanla sadece şifa amaçlı ilaçlar ve ritüellere yöneldiler. Yarıncılar diye de bir grup türedi. Bunlar da gelecek hakkında kehanetlerde bulunan şamanlardı. Ak kam ve Karakam'ın farklılaşması ise şöyle olmuştur. Akkamlar yalnız göğe ve aydınlık dünyanın hakimi olan Tanrı Ülgen'e ve oradaki iyi ruhlara şamanlık ederler. Karakamlar ise yalnız yeraltının korkunç ruhunu temsil eden Erlik Han'a ve ona bağlı ruhlar için törenler yaparlar. Erlik Han şimdi önemli bir figür. Yeraltının karanlık tanrısıdır. Bizim şeytan figürümüze benzer ama önemli bir farklılığı vardır. Memnun edilmesi önemlidir. Zaten bir şamanın tüm hayatı tanrıları, ataları, ruhları memnun etmekle geçer. Erlik Han isimli bu tanrı yer altında çamurdan bir sarayda yaşadığına inanılıyor ve kötü insanlar öldüklerinde ruhları Erlik Han'ın sarayına hizmetçi olarak gittiğine inanılıyor. Altay Destanı'nda anlatılanlara göre burada arınan ruhlar zamanla yine gök tanrının katmanına çıkacağı inancı hakimdir. Bu inanış semavi dinlerin cennet cehennem inancıyla çok benzerlik gösteriyor ama aynı şey değil. İşte karakamlar başlarına gelen kötü şeyleri de tufan, salgın, afet gibi Erlik Han'dan bildikleri için onu mutlu etmek için ayinler düzenlerler. Yani toplum içerisinde önemli bir rolü ve figürü vardır karakamların. Ve dahası kurban keserler fakat kesilmesi için seçilen kurbanlık hayvanlar kusurlu hayvanlardır. Sakat veya hastalıklı hayvanları seçiyorlar. Çünkü sağlıklı ve ihtişamlı hayvanlar sadece gök tanrı Ülgen için kurban edilebilirdi. Yani Erlik Han'a verilen kurbanlar Ülgen'e verilenler kadar iyi olmamalıydı. Kara keçiler de yine Erlik Han'a verilen kurbanlar arasındadır. Bir de şu hani dilimize dolanan bir laf vardır ya, günah keçisi ilan etmek diye. İşte yılın belli dönemlerinde Kudüs halkı bir kara keçiyi alıp çarşı pazar dolaştırırlardı. Herkes günahlarını ve suçlarını bu keçiye anlatırdı. Sonra keçi Kudüs'ün dışarına çıkarılıp bir uçurumdan aşağı atılırdı. İşte günahları toplayan bu günah keçisi ile şehir halkı bir yıl boyunca günahlarından arınmış oluyordu. Bu direkt bir şaman uygulaması değildir ama yine pagan ve şaman adetlerinin bir bileşimi olarak varlığını sürdürmüştür. Antik Yunan'da da vardı bu aynısı. İşin kötüsü Antik Yunanlılar keçi yerine daha çok insan kullanıyorlardı. Bu gelenek Hristiyanlığa günah çıkarma kavramı olarak geçmiş. İşte ak kam, kara kam, otacı kam, yarıncı kam gibi ayrımlar bu şekilde hayat bulmuştur. Kam olmak ya da işte şaman olma dediğimiz şey bu arada öyle o kadar da çok arzulanan bir şey değildi. Zaten şaman olmak öyle kolay da değil. Bir kere aileden gelen bir yeti olarak görülür bu. Ailende, atalarında şaman yoksa sen de şaman olamazsın. Bu birinci şart. Bir de şöyle bir görüşleri vardır. Bu daha çocukluk dönemleriyle ilgilidir. İçe kapanık, sessiz ya da garip davranışlar gösteren çocukların da ileride şaman olacağına inanılıyor. Tabii şimdi bilemeyiz ama epilepsi, şizofreni ya da Otizm gibi rahatsızlıkları olan insanları da ruhların seçtiği şamanlar olarak inanmış olabilirler. Enteresan tabii. Eğer bir topluluğun içerisinde şaman olarak seçilen birisi bunu reddederse erken öleceğine ya da delireceğine inanılıyor. Şimdi kam olarak seçildiğinizi varsayalım. Bu kişi öncelikle bir süreliğine inzivaya çekiliyor. Toplumdan bir süreliğine kopuyor yani. Bir mağara ya da bir orman kuytusunda günler geçirdikten sonra topluluğuna geri dönüyor ve artık şaman olduğunu ilan ediyor. Bunu şamanın yeniden doğuşu olarak nitelendiriyorlar. Önceki hayatını o inzivada terk etmiştir artık ve bundan sonrasında da elbise ve cübbe dikimi başlıyor. Ve hemen peşinden de davulunun yapım sürecine geçiliyor. Yani işte her şeyin ritüellerle süslendiği çok değişik bir inanç sistemi bu. Kamlık, Batı'nın anladığı büyücülük gibi değildir. Batı insanının büyücülük dediği şey ile şaman aynı şeyler değillerdir. Büyücünün büyü yaparak özel güçleri ile bir şeylere direkt fiziki müdahale ettiğine inanılıyor ama şamanın böyle bir iddiası yoktur. O daha çok ruhlar alemi ile ve tanrıların memnuniyetiyle ilgilidir. Tabii bir de bunun yanında şifalandırma ile ilgilidir. Bu daha çok terapi gibi bilişsel düzeyde bir şeydir. Yani öyle Batı halklarının kara büyüleri, voodoo büyüleri gibi bir durum yoktur burada. Ama işte şamanların da tebliğ gibi böyle bana inanın gibi bir dertleri olmadığı için hep eksik ve yanlış anlaşılmışlar. Kutadgu Bilig'de hekimler şamanların laflarını sevmez ve istemezler diye bir şey geçer. Eh tabi o tarihlerde İslam ve Doğu medeniyetlerinde tıp alanında ciddi ilerlemeler vardır. Yani işte tıp ile alternatif tıbbın ezeli düşmanlığı ta bugünlerden başlıyor. Kamların arafta kalan ruhların öte aleme geçmesini sağlamak gibi önemli görevleri olduğunu söylemiştik. Bu aynı Amerikan yerlilerinin voodoo inancındaki Papa Legba kavramı gibidir. Kendine ait bir sembolü bile vardır bu Papa Legba'nın. O inançta da Papa Legba dediğimiz yaratık ya da tanrı neyse tam olarak bilemiyorum. O da ayrı bir araştırma konusu olsun. Papa Legba da dünya ile öte dünya arasında kapıcılık yapar. Biraz da kötücül olarak tasvir edilir. Neyse, voodoo başka bir podcast'in konusu. Evet, şamanizmin yazılı bir kutsal kitabının olmaması hakkındaki araştırmaların bazılarının tabii hatalı olmasına sebep olduğunu söylemiştim. İşte batılı kültürlerin şamanizmi anlaması üç yüz yıldan fazla sürmüş. Animik satanistler olarak görmüşlerdir onları. Satanist gibi görünmelerinin sebebi malum az önce anlattığım Erlik Han ile ilgili. Kötücül bir tanrıyı memnun etmek için ritüeller yapılmasını ancak satanizm ile açıklayabiliyorlar. Tabii ki de hiç mi hiç ilgisi ve alakası yok bu işin. Bunu artık biliyoruz ama o dönemler bu böyle algılanmıyordu. Animik olması da, yani hayvanlara tapınıldığının düşünülmesi de şamanistlerde herkesin bir erk hayvanını dedikleri bir hayvanın olmasıyla alakalıydı. Koruyucu, yönlendirici bir tür ruhtur bu erk hayvanı denilen şey. Kiminin kedi, kiminin kurt, kiminin kartal vesaire şeklindedir. Ayinlerde ayine katılacak olan bu kişiler bu erk hayvanını gösteren bir heykel ya da bir imge bulundururlar yanlarında. E işte hal böyle olunca da bizim batılı kültür normlarıyla bakıldığında animik bir din olarak tanımlarlar şamanizmi. Şamanistler hayvanlara tapmazlar. Zaten şamanistlerde tapınma diye bir kavram da yok. Çünkü herkesin ve her şeyin zaten Tanrı'nın bir parçası olduğu fikri vardır. Yaratıcının böyle bir talebi olmamakla beraber emir ve yasakları da yok. Ödül ve ceza sistemi de öyle bizdeki gibi çetrefilli bir konu değil. İyi insan göğe ülgenin yanına gider. Kötü insan Erlika'nın yanına gidip ıslah olur ve yine ülgenin yanına yükselir. Yaşam mottoları bu kadar basittir aslında. İyi insan ol. Bitti bu. Doğaya, evrene, insana, ağaca, hayvana ve kendine karşı iyi insan ol. Başka hiçbir şey istemiyor bu inanış insandan. Her ne kadar bir kitabı ve peygamberi olmasa da tanrısı ve ritüelleri olması sebebiyle başlı başına bir din olduğu görüşünde olan yaklaşımlar da var. Ama gel gör ki bu şamanistin umrunda bile değildir. Eliade'nin, Eliade isimli bir din tarihçisi ve filozof vardır. Batı ilk kez Eliade'nin araştırmaları sayesinde bin dokuz yüz elli bir yılında, yani bu kadar yakın bir tarihten bahsediyoruz. Bu tarih itibariyle anlamaya başlamıştır şamanizmi. Kitabı edinemedim. Maalesef çok pahalı. İkinci elleri bile çok pahalı ama buradaki bütün araştırmalarımı bu kitaba atfedilen makaleler üzerinden yürüttüm. Şimdi bin dokuz yüz ellilerde Eliade'nin araştırmaları piyasalara düştü ama beklenen o patlama etkisini hemen yapamadı. İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkmış olan dünya yaralarını sarmakla meşguldü o tarihlerde belki de. Beklenen ilginin oluşması için hippie kültürünün doğması gerekiyordu. yetmişlere gelindiğinde çiçek çocukları kuşağı sayesinde şamanizm nihayet kendi doğruları ile gün yüzüne çıkabilmişti. Kendinden önceki nesle göre çok daha açık kafalı ve okur yazar olan bu nesil şaman öğretilerini göklere çıkardı diyebilirim. Ama aynı zamanda şamanizme çok da fazla zararları dokunmuştur. Maalesef ki bu kuşağın bir uyuşturucu sorunu olduğu aşikar. Bunu yirmi yediler Kulübü'nü anlatırken de ucundan kıyısından konuşmuştuk. Kullandıkları uyuşturucular ile güya girdikleri trans halleri şamanizmi çok kirletti. Yaptıkları şey kafayı bulmaktı. Transa geçmek, yüksek konsantrasyon ile yapılan başka bir şeyken uyuşmak çok başka bir şey tabii. Yazık oldu. Bir de şarlatanlar işe el atınca ticari bir boyut kazanarak adı daha da bir lekelendi. Halbuki şamanizm her şeyin enerjisinin olmasını, her şeyin ruhunun olmasıyla açıklayarak inanılmaz keşiflere davet ediyordu insanları. Einstein ve Tesla gibi hayatları enerji üzerine araştırmalar yapmakla geçen bu insanlar da görünenin ötesini işaret ettiler hep bize. Ruhlar dünyası ve enerjiler ile hep bağlantı halindeler ve üstüne basa basa söylediğimiz gibi bu bir din değil. Yani bir insan hem Müslüman hem de şamanist olabilir aslında. Şimdi ahkam kesmek gibi olmasın ama nasıl ki yoga yapmak bir insanı dinden çıkarmazsa şaman ritüelleri yapmak da bir insanı inandığı dinden çıkarmaz bence. Bunu bu kadar rahat söyleyebilmemin sebebi şamanizmin kimseyle bir kavgası, bir yarışı olmaması ile ilgilidir. Peygamberi, kutsal kitabı olmayan bir inanış sistemini benimsemek mensubu olduğun dini değerlere zarar verecek bir şey değildir. Şamanizm kendini hiçbir şeyin üzerinde görmez. Hiç kimseyle de bir kavgası yoktur zaten. Kendisine inanılıp inanmamasıyla da ilgilenmez. Dünyada tek bir şamanist kalmasa bile bunun için bir eylem planı yoktur. İşte bu yüzden bu kadar rahat konuşabiliyorum bu konu hakkında. Şimdi bakın, yağmur duası diye bir şey var kültürümüzde. Böyle bir şey kesinlikle İslamiyet inancında yoktur. Bu tamamen şaman ritüelidir. Ama dinden bağımsız olarak halk kültüründe karşılığı olan bir ritüeldir. Şimdi yağmur duasına çıkmak kişiyi dinden çıkarmaz. Olsa olsa az önce söylediğim gibi kendi İslami inancı meşrebiyle şaman bir adeti birlikte yapmak olur bu. Anlamı var mıdır yok mudur bunu tartışmıyorum. O ayrı bir mevzu. Sadece kavga çıkacak bir mevzu değil. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ve artık sona doğru gelirken şamanizmde çok net kalıplar, tanımlamalar ve sistemlerin olmadığına hemfikiriz diye düşünüyorum. Doğa ile uyumlu bir ruha sahip olmak her şey için yetiyor yani bu inanış sisteminde. Evet, Madalyonun bilinen yüzünden bu haftalık da bu kadar. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.